Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cepli poğaça yapacağız. Bu poğaçayı yaptıktan sonra zaten kahvaltı masasına hiçbir şey koymanıza gerek yok. Yanına bir bardak çay ile muhteşem bir kahvaltı yapmış olursunuz. Çocuklarınızın beslenme çantasına da rahatlıkla koyabileceğiniz bir poğaça çeşididir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzeme listesi her zaman olduğu gibi açıklama kısmında eklidir. Hemen hamurumuzu yoğurarak başlayalım arkadaşlar. bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı mayayı aktif etmek için ılık su, üç yemek kaşığı toz şeker, bir pakette instant maya ekliyoruz ve malzemelerimizi maya eriyene kadar karıştırıyoruz. iki adet yumurta kullanacağım. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Akını hamuruma katıyorum. Her zaman olduğu gibi azar azar un ilave ederek hamurumuzu oluşturmaya başlıyoruz. İlk etapta bir miktar un ve tuzumu ekledim, karıştırıyorum. Benim ölçülerime göre arkadaşlar altı su bardağı un kullanmış oldum ben. Tabii ki bu sizin, e, kullandığınız bardak ölçüsüne veya yumurtanın sıcaklığına, unun kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için azar azar un ilave etmenizde fayda var. Bu aşamadan sonra yoğurmaya başlıyorum. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilavesi yaptım arkadaşlar. Şimdi hamurumu mayalamaya bırakıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika hamurum mayalandı. Şöylece bir havasını alıyorum. Hamurumu tahtamın üzerine aldım ve önce ikiye bölüyorum. Daha sonra da böldüğüm parçadan mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım.
Her parçayı avucumun içinde yuvarlıyorum. Bütün hamuru hazırladıktan sonra sıra geldi şekil vermeye. Bir adet beze aldım. Parmak uçlarımla bastırarak açıyorum. Dilerseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz ama gördüğünüz gibi hiç gerek yok. Küçük bir tatlı tabağı boyutunda açtıktan sonra hamurumun üst kısmına sıvı yağ sürüyorum ve ikiye katlıyorum. Bu kısmına da sıvı yağ sürdükten sonra tekrar katlıyorum. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde oldu. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştirdim. Bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Burada poğaçanın boyutunu siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Ama bu boyut bence idealdir. Bütün poğaçalarımı şekillendirdikten sonra ayırdığım yumurta sarısını poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçaları fırına vermeden önce son olarak da isteğe bağlı tabii ki susam serpiştiriyorum. Ve önceden ısıttığım yüz elli derecelik fırında poğaçalarım kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, poğaçalar kabardı ve güzel bir şekilde kızardı. Poğaçalarımı fırından çıkardıktan sonra üzerine bir örtü örterek yaklaşık on on beş dakika beklettim. Şimdi sıra geldi poğaçalarımızın iç kısımlarını doldurmaya. Gördüğünüz gibi sürdüğümüz yağdan dolayı ara kısımları açılıyor. O kısımlara dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben kaşar peyniri, salam ve kıvırcık koymayı tercih ettim. Tabii ki siz salatalık, domates, ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Bu şekilde bütün poğaçalarım bitene kadar içlerini doldurmaya devam ediyorum.
Poğaçaları bir gün önceden de yapabilirsiniz. Misafiriniz geleceği zaman iç kısımlarını doldurarak servis edebilirsiniz. Muhteşem görüntüsüyle poğaçalarım hazır arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.